Umudum masamdaki sakin. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştım. Kaderin sillesiyle ayılsak da bizi durduramazlar. Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ben tırmanırım, emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral, her yerdeler, bitmez oldu. Para şan şöhret aklı gitti enayinin. Muti muti tas tas, bende kalın, duyun beni. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar. Sen İstanbul! İki dost, iki deli kurşun gibiyiz hala. Kimseyi görmedim arkamda, çok yandım hep başa sardığımda. Tüm dünya dursa da karşımda, gördüm dimdik hep yanımda. Tüm sorun mahalle, ghetto ve savaş. Siktir et hayatı ölüme sataş. Gerekirse vur, niye bu telaş? Zor günde kaçandan olmaz arkadaş. Sırtımdan vurdu sevenler, dost görünenler. Hepsi bir kardeş, hangisi mertler, bizi yenemezler. Bu yüzden hiç denemezler. Silah, kelepçe ve sahne, nelerle baş edebildik, kimleri gömdük. Asma yüzünü, gülümse birader. Sonu yok yürüdüğümüz yollarda dikenler. Bu mahalle, bu sokaklar, bizi bilmez dinler el alem.